Tamam. Dur. Dur.
Oyun oynuyor musunuz siz? İki kardeş oyun oynuyorlarmış.
Dur.
Ne kadar da güzel oyuncaklar getirmişler tatile gelirken. He, baksana. Bir tane yılan, oyuncak yılan gelmiş.
Ya,
Aa, ne yapıyor öyle?
hayır, bu kötü yılanmış.
Hı.
Bunlar üçüncüsü de kötü yılanmış.
Arabalar Hot Wheels mı?
Evet ama bak bu yılan bütün hepsini öldürdüğü için onlar ters döndürdü.
Aa, yılanlarla bir oyun kurmuşlar. Aa, bir de örümcek vardı. O nerede? Kocaman bir örümcek vardı hani. Onu göremedim. Bir tane kocaman örümcek vardı. Ben onu merak ediyorum.
Hayır, o benimki.
Bir bakabilir miyim şu yılan, oyuncak yılanı yakından inceleyebilir miyim? Arkadaşlar hiç oyuncak yılan gördünüz mü siz hayatınızda? Bak bir dakika bakacağım ama oyuncak yılana bakmak istiyorum. Oo, dilini de çıkarmış bu oyuncak yılan.
İyo, iyo, iyo.
Miyo miyo miyo. Arabalar bir sürü. Hot Wheels'lar.
İyo, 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 iyo.
Bunun markasını biliyor musunuz? Oh, bu ne? Yavaş yavaş oynayın ama.
İyo, iyo, iyo.
Birbirinizin elini acıtmayın, olur mu? Hayır anneciğim, öyle vurma. Vurma anneciğim. Öyle vurma.
Vurma.
Vurma, kardeşin o senin. Tamam mı? Uf, evet. Hoppa. Baksana bir de örümceği alın ya. Ben örümceği istiyorum. Örümcek nerede? Şimdi bakın bakın ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Dur bir dakika Yusuf, bir şey yapacağım. Bir saniye bir bırakır mısın teyzeciğim?
İnki.
Bak yine tekrar yapacağım, olmadı.
Hayır, onunla ben oynayacağım.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
İnki.
Aa, ne geliyor?
İnki.
Örümcek bu.
Hayır, yengeç, yengeç.
Yengeç mi? Bakabilir miyim yengeçe? Şunu incelemek için istedim zaten. Bunu nereden aldınız Yusuf?
Bunu
Hı.
oyuncakçıdan aldım.
Oyuncakçı mağazasından mı? Ama bak öyle yapma. Yılan kardeş ve yengeç kardeş karşılaşmışlar. Bir alabilir miyim teyzeciğim? Bir saniye. Şimdi bir onlar bak böyle bir tanışsınlar. Yengeç kardeş denize gelmiş. Sonra yılan kardeş de dışarıya gezmeye çıkmış. Bir dakika teyzeciğim. Bir saniye bak ne yapacak, ne diyecek acaba bu buna? Huhu.
Ama dedi.
Arkadaşım yengeç. Arkadaşım yengeç.
Ama dedi.
Sen de mi tatile geldin? Düdütler var burada. Bir dakika bak bir şey söylüyor. Ama siz beni hiç oynatmıyorsunuz. Ben de sizinle oynamak için burada geldim ama oynatmıyorsunuz beni. Yengeçle bir oyun kurmaya çalıştım. Hiç izin vermediniz. Yılanla yengeç tanışacaklardı. Kardeş kardeş. Onlar tatile gelmişler. Oyun yapacaklardı.
Bir dakika, bir dakika.
Aman.
Aa, ama beni yiyecek yoksa. Hayır, ben korkmam ki. Ya ne kadar da şirin bir oyuncak yılansın sen böyle. Bakayım. Bu da kocaman bir Hot Wheels araba.
Oh, bu. Yengeç öldü.
Yengeç kardeş, denize girmek ister misin bizimle?
Evet, evet, evet.
Denize girsin mi? Ha? Aa, bak bir dakika, şurada da bir şey var. Bu da bir tane safari aracı buldum ben. Kocaman. Bir tane daha buldum.
Bak.
Bu da bir... Ne bu? Bu ne?
Ve bu ezici makinesi.
Gözleri de var. Heh. Ezici makina.
Ama bak, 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 bak yengeç çıldırdı.
Heh. Neden çıldırdı yengeç? Çılgın yengeçler ve çılgın Fatih Selim'le Yusuf bir araya gelmişler. Biz şimdi biraz sonra havuza gideceğiz. Denizde yüzeceğiz. Tatile geldik. Ha? Senin nerede? Bilekliğin yok mu senin? Evet, Yusuf'un bilekliği var ama Fatih Selim'in bilekliği yok. Ona da takacaklar değil mi?
Bu evet.
Neden takmamışlar size?
Bak bak. Fazla istemedi. Onunla havuza giremeyecek.
He, o yüzden ona taktırmamız lazım. Resepsiyona gidip taktıralım değil mi? Şimdi bir bay bay yapalım mı? Artık gideceğiz zaten.
Bye bye.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Bye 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 bye.
Görüşürüz.